Merhabalar. 1994 senesinde yapılan Crazy Blue teknesi yeni sahibinin elinde yaklaşık 8 aydır refit işlemleri görüyor. Bizler Mengen Yatçılık ve Mengen Design olarak teknenin içerisinde birçok işlem gerçekleştirdik. Tekneyi dışarıdan yeniden soyduk ve rengini tamamen değiştirdik. Bu ön paneli bile içeriki kısımdan dışarıya getirdik. Teknenin outdoor alanlarında turuncu ve gri renkler kullandık. Teknenin dış alanında ise boyasını komple değiştirdik ve Teknomarin markasını kullandık. Teknenin yer zemini, yani tik alanı komple değiştirildi ve bu şekilde tikler yeniden dizayn edilerek, araları sikalanarak yeniden konuldu. Şöyle önde bulunan ufak bir oturma grubumuz var ve bu da tabii ki de outdoor kumaşlarıyla dizayn edildi. Mengen Design olarak outdoor alanlarında kullandığımız kumaşlarımız hem tekneler hem de evlerinizde, bahçeleriniz için uygun.